Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağımı öğreteceğim. Şimdi bildiğiniz gibi bir sürü oyun sıkıntısı oluyor. Bunları nasıl düzelteceğiz? Hemen açıklıyorum. Öncelikle benim masa üstümdeki Wolf Team oyunumdan başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Wolf Team'da direkt 8.1 hatası oluyor. Bunun için ne yapmalıyız? Hemen size göstereceğim arkadaşlar. Çalıştıra DXDiag yazıyoruz. Tamamlıyoruz ve karşımıza çıkacak şey bu oluyor arkadaşlar. Ekranda şurada etkin benimkiler devre dışı bırak yazacak. Ona tıklamayın sakın. Etkine tıklayın. Direkt hızlandırması. Hepsini, eğer hepsi etkin oluyorsa hepsini etkin yapın. Daha güzel olur. Benimki hepsini etkin. Ve ses. Evet arkadaşlar, sesimiz hoparlörden gelecek. Realtek Digitop. Evet, iliştiğimi ayıkladı. Şunlarla öğrenebilirsiniz. Oyun sorunu ve Unity Web Player sorununu çözeceğiz. İndirdiniz değil mi Unity Web Player? Bilgisayardan karşıdan yüklemelere tıklıyoruz. Şöyle. Şöyle bir şey gelecek karşımıza. Tıklayıp çalıştıra tıklıyoruz. Arkadaşlar. Ve Unity Web Player çalışmış durumda. Böylelikle kolay. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.